Cuma akşamı saat bir olmuş. Ee, sinirlenmeyeceğim diyorum.
Oldu mu bir? O kadar oldu mu ya?
Evet, bir olmuş. Sinirlenmek istemiyorum ama Hanzade Hanım beni burada gerim gerim gerdi.
Allah Allah. Hiç de öyle bir huyu yoktur ya.
Ase var var. Asena'nın tabii ki birçok hatası var. Fakat bütün ihaleyi Asena'ya yıkmak yargısız infaza giriyor. Ben bunu kabul edemem. Hanzade Hanım üstüne toprak attıkça attı, attıkça attı. Şimdi Asena merak etmesin. Semih kardeşi onu mezardan çıkartacak.
Evet, hadi bakalım.
Evet.
<laughs>
Olmaz.
Her firavunun bir Musa'sı vardır mutlaka.
Evet.
Buyurun. Evet.
Şimdi en önemli nokta şu, şunu düzeltmek lazım. Bunu birçok yarışmacı yapıyor. Profesyonelce bir e, algı operasyonu, manipülasyon. Hanzade de yaptı onu az önce. Geçmiş sezonlarda dedi Asena tartıştı dedi. Bu takımda herkesle tartışıyor. Asena dünden beri bu yanlışı düzeltmeye çalışıyor. Elif söyledi Asena'ya, dedi ki bütün takım senden rahatsız dedi. Takımı arkana alma. Herkes adına konuşma. Benim bu takımda ilişkilerimin iyi olduğu insanlar var dedi. Elif ondan sonra düzeltmeye çalıştı. Bugün de Hikmet takımı arkasına alıp herkes senden şikayetçi dedi seremonide. Asena yine dedi bak takım adına konuşma. Hatta Adem'le Hikmet'in karşı karşıya geldiğini görüyoruz. Adem de Hikmet'e dedi ki benim adıma konuşma kardeşim dedi. Ama buna itiraz etmeyen yarışmacılar da sanki bir bireyin takım adına konuştuktan sonra herkesin kabul ettiği gibi bir algı yaratıyor. Bu algıları yarata yarata o kişinin üzerine mobbing uygulayıp sindiriyorlar, psikolojik olarak düşürüyorlar ve eliyorlar. Asena buna direniyor. Bir kere bunu çok net bir şekilde açıklığa kavuşturmamız lazım.
Hı hı.
Bütün takım değil. Bak seçmelerde de onlar oluyor. iki üç kişi arasında konuşuyor, sonra bir tartışma çıktığı zaman diyorlar ki bütün takım böyle karar aldı. Öyle bir şey yok. <laughs> Tamam mı? Buna bir noktayı koyalım. Asena, Asena'yı hepsiyle mi kavgalı? Hayır. Asena'nın ilişkisinin iyi olduğu isimler var orada. Yağmur var.
Son günlerde giderek tırmanan bir gerilim oldu. Cephe sayısı arttı bir anda. İlk başta böyle değildi.
Artabilir.
İlk başta o sadece İsmail'e odaklıydı.
Ama tamam.
Sonra bir anda cepheler artmaya başladı. Evet.
Artabilir. Tamam, Asena'nın sorun yaşadığı kişiler var. Çünkü Asena da çok red line'larda gezdiği için bazı kişiler var. Adem gibi, Sema gibi yaşça büyük, kafaları kaldırmıyor artık tartışmayı. Kaldırmadığı için Asena'ya da en son diyorlar ki evet.
Onlar sakinlik, dinginlik arıyorlar değil mi yani? Evet.
Yani yoksa Adem
Denizin sesi, bir rüzgar olsun yapraklar falan. Artık yaş da kemale erdi.
Dinlenmeye gitmişler.
Hani kırka dayandı.
tabii. Tabii. A Adem aslında Asena ile iyi ama o gür gürültüyü, patırtıyı duyduğu zaman tamam diyor Asena, sen de yeter artık diyor.
Bu saatten sonra neyle uğraşacağız yani?
Aslında bir sorunu yok. Asena tartışmaları uzatıyor mu? Uzatıyor. Ama Hikmet melek mi? O zaman şunu da söyleyelim.
Hikmet de geçtiğimiz sezonlarda birçok kişiyle tartıştı. Fiziksel şiddete varan olayların içerisine girdi. Hep bunları biz gördük. Bu sezonda kaç kişiyle tartıştı? En büyük olayı Adem'le olan olayı. Niye biz bunları yok sayıyoruz? O zaman Hikmet de çok sorumlu bir insan. Bana göre Hikmet daha sorumlu bir insan. Neden daha sorumlu bir insan? Bu olaya gelecek olursak Asena yüzde yüz haksız diyemem. Ben yüzde elli yüzde elliydim aslında. Ama buradan böyle gelen <laughs> soğuk hava rüzgarları beni şimdi Asena'nın ibresine doğru e, yöneltti.
Rüzgar.
O da şu. Asena evet son konuşacak kişi demiyorum. Merve'yi iyi bir manipüle etmişti. E, Merve'ye karşı haksızlık yapmıştı. Ama biz onu burada masaya koyarak bugünkü olayı kapatamayız. Bugünkü olayda çok farklı bir durum var. Hikmet'le Asena bir kere takım arkadaşı. Asena bunu yaparken e, Merve karşı takımdaydı.
Güzel bir noktaya temas ettin.
Bak bu çok önemli. Hikmet, tamam senin tarzını biliyoruz. Hikmet'in o zaman ben size söyleyeyim. Bugün Asena'ya yaptı bunu. Yarın yeni bir kurban seçecek. Hikmet böyle yapıyor maalesef ki. Tamam Adem'le Sema'nın biz profesyonelce yaptığını söylüyorduk. Hikmet daha farklı bir tarz. Psikolojik yıpratmayı da aleni yapıyor. Adem'le Sema daha arka plandan götürüyor iş. Ama Hikmet'le o zaman Hikmet'in yaptığı hiçbir şey yok dedi Hanzade. Hikmet sana bu gece tamam bu gece yaptığı çok şey var.
Bu gece. Bu gece. Yani bu düello kısmında Asena'ya karşı ben bir yanlışını görmedim.
Kendi takım arkadaşına karşı ciddi anlamda kendi takım arkadaşını düşürüyor. Bu hiç etik değil.
Yapabilir.
Yapabilirse o zaman herkes her şeyi yapabilir. Asena da o zaman çubuk fırlatabilir. Etik değil, etik. Tamam yaptığı bir şey yok.
Hı hı.
Yani yapabilir evet, yasak mı?
Meryem'i desteklemesi etik mi değil?
Değil.
Yani Asena'nın elenmesini istiyor ve bunu saklamıyor.
Yani Meryem'i desteklemesi etik değil mi yani?
Senin eleştirdiğin isimler.
Onu mu anlayalım?
Değil. Geçen bu Bat-
Ha.
Tarafsız mı kalmalıydı?
Batuhan Gökgöz, evet tarafsız kalacak.
Wow.
Geçen gün Batuhan Gökgöz olayında da biz ne dedik? Adem geldi destekledi falan dedik. Değil mi? Hatta şunu da eleştirdik. Poyraz Hikmet'ten destek istiyor. E, iki takım arkadaşı yarışırken Poyraz'ı deste- şey, Poyraz, kendi takım arkadaşı yarışırken Poyraz'ı desteklemesi Hikmet'in yanlış oldu dedik.
Sen eleştirdin.
Yani rica etti falan filan. Ben eleştiriyorum öyle.
Ben ben de eleştirdim ama bence bence de doğru değildi.
Doğru bir şey değil.
Tamam yani benim için fark.
Kendi takım arkadaşı sonuçta. O zaman biz buradan neyi görüyoruz?
Evet.
Kendi takımından birilerinin gitmesini istiyorlar. O zaman iş daha da derinleşiyor. Dokunulmazlık oyunlarında bilerek de kaybediyorlar.
Sadece kendi takımından adaylar var.
E oraya da oraya da oraya da geleceğiz birazdan. Oraya da geleceğiz.
O zaman bilerek kaybediyorlar.
E zaten şöyle son noktalarda, son oyun, oynanan oyunlarda dokunulmazlıklarda hep mağlubiyet söz konusu ama ne zaman işin içine ödül, iletişim girerse galibiyetler geliyor.
Semih,
Bunu bir inceleyeceğiz tabii.
Ya bu. O zaman
şunu sormak istiyorum Semih'e. Bu gece sadece kırmızı takım adayları var, evet. Ve adaylar içerisinde Asena'nın elenmesini istiyor. Bu çok açık.
desteklemeyecek.
Kendi takım arkadaşı sonuçta. Hiç etik değil.
Sahte e, başkaları gibi oynayacak o zaman. Senin eleştirdiğin burada mış gibi yapanlar gibi yapacak o zaman. O zaman onları eleştirmeyelim bir daha. Yani Adem ve Sema'nın mış gibi yapıp geri çekilmesini, bir şeyleri organize edip biz yapmadık çok üzülüyorum. Senin ağzından çıkan bir cümleyi hatırlatmak isterim. Ben kimse eğlensin istemiyorum diye ağlayan Sema'yı eleştirdiğin zamanları hatırlayalım. O zaman Hikmet de bu gece kimse eğlensin istemiyorum
Ben ben ben
Tamam ben
deyip ağlasın.
ben de bir soru soracağım.
negatiflik ama ben bitiremiyorum.
Tamam.
Bitireyim mi?
Tabii doğru, bitiremiyorum.
Şöyle aynen bitirin efendim.
Negatif Hikmet negatiflik üzerine bir plan kuruyor. Ben ondan rahatsızım. Hikmet pozitif değil. Burada pozitif gibi gözüküyor ama kendi takım arkadaşını düşürüyor. Başka oyunda desteklesin. Meryem'in kalmasını da isteyebilir. Ama bunu aleni bir şekilde yaparsa Efecan da böyle gitti. Efecan böyle gitmedi mi? Bana düşman mısınız arkadaşlar dedi. Biz kaç aydır birlikteyiz, niye bana bunu yapıyorsunuz dedi. Adam beşte sıfır beşte sıfır gitti. Ah Efecan burada olsaydı da konuşsaydı. Çocuk bak bu ihanet gibi algılıyor bu durumu. Efecan anlatmıştı ya bize röportajında. Hani ben üç beş yıl kayıptım. Psikolojim iyi değildi. Kendimi bulmak için buraya geldim. Çocuk belki bir on yıl daha kaybolacak şimdi. Bunu yaşamak zorunda mı?
Niye on yıl kaybolsun abi adam yani?
Ne alaka ya?
Çünkü Sayın Furkan Dede, ihanet çok ağır bir şeydir.
En fazla birkaç ay kaybolur yani.
İhanet duygusunu hissettiğin zaman onu aşman çok zor. Türkiye'nin en iyi psikiyatristleri, psikologları destek olsa bana mısın demez. Ya, o yüzden biliyorsun her ihanet sevgiyle başlar. Ezel kasıp kavurdu ortalığı biliyorsun.
Evet.
Ömer Ezel yüzünü bile değiştirdi.
Konudan uzan soru sorum çok önemli.
Efecan, Efecan bir dahaki Survivor'ına yüzünü değiştirip gelirse şaşırmayın.
Bence gir araya.
Başka bir isimle. Ya da mahlasını da değiştirdi biliyorsunuz. E, rap sanatçısı ya.
Toparlayalım.
Toparlama gerekirse konuşu. Asena ya çok haksız diyemiyorum. Çünkü kendi takım arkadaşıyla yarışıyor orada. Hikmet'in hiç olayda yeri yok. Bir de Asena Merve olayında bir kadın kavgasına falan da dönüşmüştü iş. Burada Hikmet, Hikmet Asena'nın babası yaşında.
Yumuşadı, yumuşadı, daha da yumuşadı.
Olmaz. Babası yaşında adam geliyor.
Babası yaşında mı? Hayır değil.
Kızı orada manipüle ediyor. Bu iş ondan sonra diyor ki ben de mi sana çubuk atayım? E tamam Hikmet, sen getiriyorsun olayı oraya ama. Kız sana çubuk atıyor. Bak çok yanlış. Bunu ben asla savunamam. Ama Hikmet sen zaten cüssü olarak iri bir adamsın. Geçen günkü oyunda şey tartışma yaşadığınız bankta Asena'nın üzerine yürüdün. Yürüdün, bu bir gerçek. Yürüdün. Hikmet sen bunları yapamazsın. Sen bu cüsseyle kimi erkeklerin üzerine yürüsen onları bile korkutabilirsin. Sen bir kızın üstüne yürüyorsun. Olmaz.
Buyurun İhsan Bey.
Şimdi Semih Öztürk şundan bahsetti. Dedi ki Hikmet iki takım arkadaşı yarışırken bir takım arkadaşını birini tutması etik değildir dedi. Bakın ben bana göre iki kişi yarışırken ben bugüne kadar onları hiç eleştirmedim. Çünkü rakip takımdan birileri de gelip seni desteklese bence sıkıntı yok. Ama etik değildir noktasında yani iki takım arkadaşının arasında bile seçim yapması etik değildir. E bugüne kadar bütün herkes seçim yaptı. Herkes takım arkadaşlarıyla yarıştı düellolarda. Hiç konuşmadı Semih Öztürk. Madem burada bu kadar duyar kasıyor. Yok konuşmadı. Hatta ben size daha net bir şey söyleyeyim. Daha geçtiğimiz e, düelloda Ayşe Poyraz'la, takım arkadaşı Poyraz'la Batuhan Gökgöz yarışırken gitti Batuhan Gökgöz'e tepki verdi. Daha doğrusu şey, taktik verdi, destek verdi. Şimdi bana göre normal bir şey. Ya ben mesela bu konuyu hiç gündemime getirdim. Ama madem bu konuya bile bu kadar duyarlısın Semih, sen o zaman ne yaptın Ayşe, niye demedin o gece? Tek kelime A bile demedin. Yani o zaman onlar normal karşılıyorsun da şimdi sen bu akşam Hikmet'in bir takım arkadaşına destek olması etik değildir mi diyorsun? Nasıl oluyor şimdi yani Semih bu? Ben anlamadım yani. Hikmet ne yaptı Asena'ya? Açın izleyin ne yaptı? Meryem'i destekledi. Destekleyemez mi? Destekleyebilir. Hatta Hikmet karşı taraftan birini de destekleyebilir. Bana göre etiklik falan yok burada, söz konusu değil. Yani kime göre, adamına göre mi etiklik oluyor Semih? O zaman ben de onu soruyorum yani. Niye o zaman niye o zaman geçen haftaki konuyla ilgili hiçbir şey söylemedin mesela?
O zaman sen hep ne diyorsun?
Ayşe'nin Batuhan Gökgöz'ünü desteklemesi o zaman sana göre etikler üstü etik değil o zaman.
E sen hep takım takım diyorsun.
Ama hiç söylemedin, ama hiç söylemedin, ama hiç söylemedin, ondan bahsetmedin.
Takım nerede kaldı? Tamam takım, hep sen takımı savunuyorsun ya.
Ya bir saniye, ben sana bir soru soruyorum.
Takım nerede kaldı?
Sen niye üstüme geliyorsun? Ben sana bir soru soruyorum. Senin etiklik anlayışından daha da uzak bir şey.
Aynı şey değil. Değil.
Nasıl değil?
Daha kötü
Aynı şey değil.
Daha da kötüsü ya.
İhsan'ın verdiği örnek daha kötü.
Orada bir taktik vermiş, bir şey yapmış falan filan. Hikmet oyunun içinde.
Ah.
Geçen gün havuz oyunu var.
Her akşam, her düelloda.
Geçen gün havuz oyunu var. Adamlar banka oturmuş. Hikmet gelmiş havuzun içine girmiş. Havuzun içinden müdahale ediyor oyuna.
Biz niye konudan çıkıyoruz ya?
<laughs> Hayır, konudan çıkmıyorum. Hikmet...
Biz niye konudan çıkıyoruz? Ben niye cevap alamıyorum?
Bak birisi birisi yarışıyorsa, Hikmet istemiyorsa Hikmet de oyun içerisinde. İki kişiye karşı yarışıyorsun. Bu güzel bir şey değil. Oradaki yarışmacılar da tecrübeli değil, söyleyemiyorlar. Ben orada olsam Hikmet o havuzda oturamaz. Size net söylüyorum. Yarışmanın içinde ya adam. Senin havuzun içinde ne işin var?
Sayın Furkan e, cevap
Ne yap?
Merdivenlere oturmuş.
da verirse,
Nereye, nereye gittik biz şimdi?
Oraya
cevap da verirse çok
Dört
ben çok güzel yere
sevinirim.
gün önceki dört
geldim.
Hayır, ben çok merak ettiğim sorular çünkü.
gün önceki dokunulmazlık oyununa gittik.
Ayşe destek olmuş.
Sadece Ayşe değil.
Atış taktiği vermiş.
Ya bunun bu binlerce örneği var bunun. Yani yani her e, niye onları hiç konuşmadın?
Tamam, onlar da etik değil, evet. E onu istiyorsan söylüyorum.
Onları niye hiç konuşmadın? Yani bu masaya biz her düellodan sonra oturduğumuzda bir saniye Furkan dede böyle bir etiklik olamaz falan diye o zamanlar uyarmadın. Ama bu akşam Hikmet'in geldiğinden bir takım arkadaşı olan Meryem'i desteklemesini yarım saattir eleştiriyorsun ya.
Tamam. Onlar iğne yapıyor, Hikmet ameliyat yapıyor.
Aa! Ne demek ya?
Olmaz. Olmaz.
Etik değil bilmem ne. Nasıl ya?
Değil.
O zaman ne yapacaklar o zaman?
Türkiye'ye soralım bunu.
Peki,
Ne yapacaklar?
Sayın Furkan Dede.
Hiç, hiç mi desteklemeyecekler kimseyi?
İstediğiniz kadar baskı oluşturmaya çalışabilirsiniz üzerimde.
peki hayır hayır ben baskı değil, ikimizin soruları farklı.
Düşüncem değişmiyor.
Hayır, sorularımız farklı. Benim başka bir sorum var. Kendisine yöneltebilir miyim? Sen o zaman bugüne kadar
Doğukancığım, gerekli ayarlamaları yapalım. Her an anket açılabilir. Bak her an. Şu an ona çok sıcak sıcağım.
bugüne kadar e, Adem ve Sema'yı yalandan kimsenin gitmesini istemiyormuş gibi yapmalarından dolayı insanların aslında gitmesini isteyip doğru eksilme isteyip ama bunu öyle istemiyormuş gibi kendilerini göstermelerinden dolayı neden eleştirdin? Hikmet'in bu şeffaflığı neden bu kadar battı? Sorun bu.
Onlar çünkü dürüst olmadığı için eleştirdim. Yoksa
Hikmet de mi öyle yap, dürüst olmasaydı o zaman? Sana göre hangisi daha etik?
tamam. Etik mi? İkisi de etik değil.
Adem'le Sema'nınki daha etik çünkü onlar işi kuralına göre yapıyor, gizli saklı yapıyor, yarışma içerisindeler. Benim tarzım değil ama onların tarzı bu. Doğru değil, dürüst olmalarını istiyorum aslında. O ayrı bir konu ama onların tercihi. Ama Hikmet, Hikmet bu tarzıyla bunu yapamaz. Yapamaz. <laughs> Net söylüyorum, yapamaz.
Bence
Tamam, şöyle
Anlatıyorum.
ben
yapalım, şöyle yapalım. Doğukancığım hemen soruyu veriyorum. Hikmet'in Asena'ya olan davranışları etik midir? Evet etiktir. Hayır değildir. Anketi hazırlayalım. Siz bana hazır olduğu zaman söyleyin. Ona göre e, Instagram hesabımızda yapacağız değil mi?
Ben soruyu şöyle sormak istiyorum Furkan.
Tamam.
Birisi bir kere, birisi bir erkek, birisi bir kadın.
Çünkü Semih'in etik Semih'in etik değildir dediği nokta o değil.
Bitti benim için.
Semih'in etik değildir, Hikmet'in Meryem'i desteklemesi etik değildir diyor Semih. Bak Semih,
evet.
Onu da söylüyorum.
Hikmet'in takım arkadaşı Meryem'i bir başka takım arkadaşıyla yarışırken desteklemesi etik değildir diyor.
Ama tamam ama bunun içinde ama bunun içinde tamam bu da var.
Bak çok enteresan bir nokta.
Bak Hikmet'in Meryem'i desteklemesi de var ama Asena'nın ayarlarıyla oynaması da var. İkisi de var.
Evet var, evet.
Ama destekliyor arkadaşını.
Şimdi o yok değil ama. Hayır
O zaman
O desteklemek o demek
ama o
Meryem'i desteği şe- destekleyiş şekli etik midir diyelim mi?
zaten.
Yani çünkü Asena ile değil aslında alakalı konu. Hikmet'in bu akşamki
Soruyla oynamaya başladılar yine Furkan dedi.
Tamam o zaman şöyle yapalım.
Hikmet'in bu akşamki
Ama senin etik
Hikmet'in
bu akşam
değildir dediğin nokta.
düellodaki davranışları etik midir değil midir abi? O zaman ben konuyu genel bir soruya getiriyorum abi o zaman.
evet, yani Meryem'i destekleyiş şekli.
Tamam. Doğukancığım, Doğukan yine gitti abi. <laughs> Adam, adam ne zaman anket desem Doğukan koşarak buradan uzaklaşıyor.
Anket deyince yok oluyor.
O bir yer, nereye gidiyor bu?
Sus.
Anket odasına gidiyor. Anket odasına.
Ankara'ya doğru yola çıkıyor gibi hissediyorum. Sanki böyle alo Ankara yazışmalar başlayacak falan. Hayır abi ki değil mi? Telefonlar, Instagram burada olacak. Doğukan neredesin güzel kardeşim?
Twitter'dan mı açıyorsun, Instagram'ı mı?
Efendim Insta...
Twitter'dan da aç.
Yani bir tane bir platform seçelim. Şimdi aynı anda <laughs>
Ama Twitter çok hareketli.
Semih'in bir kitlesi var Twitter'da, biliyor musun sen?
Twitter.
Hayır ya, benim kitlelerin alakası var.
Tamam hayır şöyle.
Semih, Semih X'te
Biz Türkiye'ye soruyoruz.
Botlarına basacak.
biraz daha aktif ya, onu istiyor.
Tamam e, istiyor ama şimdi şöyle hani bir gelsin Doğukan zaten bir gelsin bakalım ne zaman gelecek.
Teşekkür ederim İhsan Bey.
Doğukan da
Zaten
Benim
yok aramızda biliyorsun.
kısmet.
Biz ne zaman masada anket açmak
kitlemin komple Türkiye'ye kapsadığına inanman çok güzel bir şey.
Her zaman.
istesek bu tarz durumlarla karşılaşıyoruz.
Furkan'cığım son bir yorum yapabilir miyim ben
Bak.
Tabii buyurun evet.
konuya? Ee, Semih'ciğim bence bu gecenin özeti ne biliyor musun? Biz çok güzel bir aslında hayatın ta kendisiyiz. Survivor masası, Survivor yarışması, Survivor Ekstra masası da hayatın ta kendisi. Ne oldu biliyor musun? Ben insan yani bu gece ne olduğunu ben anlatayım. Şimdi Semih de aslında bugüne kadar her gece bunu izlediğimizin farkında. Yani Hikmet'in yaptığının daha önce defalarca kez yapıldığının, ta daha ötesinin yapılıp da bu gece e, herhangi bir gecelerde masaya konu olmadığının da farkında. Ama şimdi bir hayatın çok büyük bir kuralıdır. Birileri şimdi İhsan da ben de savunduk ya ve aslında çok da büyük bir hatası yok ya Hikmet'in. Ve yaptığı işi de iyi yapıyor ya. Bak bir dakika kesmeden de kötülemiyorum hiç kimseyi. Bu insan psikolojisi böyle. Biz o kadar güzel savununca Hikmet'i ve destekleyince ve gerçekten elle tutulur bir hatası olmayınca adamın ister istemez mağdur olan tarafı onun gözünde Asena'yı destekleme e, güdüsü geliyor. Yani bu insanlarda böyle oluyor zaten. Hep böyle oldu. Semih de dedi ki ben aslında yüzde elli yüzde elliydim. Kendi söyledin ama öyle bir geldiler ki Ee, o ona toprak atma gibi geldi. Çünkü eğer dediklerimiz ona yalan dolan lagaluga gelseydi toprak attı demezdi. Çünkü bence hak verdin. O yüzden de savunma ihtiyacı duydu. Şimdi Hikmet mesela başarısız olsaydı, Meryem başarısız olsaydı, Hikmet bu işlerde iyi bir adam olmasaydı bu kadar Semih Öztürk'ün sinirini bozmayacaktı diye düşünüyorum.
Sayın Furkan Dede, Hanzade hızını alamadı, benim düşüncelerime de karar vermeye başladı.
Doğukancığım ne durumdayız? Evet.
Genel insan psikolojisini yorumlamak istedim.
Farkındasın değil mi? Evet, insan psikolojisi tamam yani sen...
O güçlü ve başarılıyı bir şekilde e, işte
<laughs>
Şimdi burada bakın.
Hikmet, sen hiçbir suçu yok diyorsun Hikmet'in.
bu gece yok bence.
Şimdi burada burada şöyle bir şey var. Tabii ki e, evet, Hikmet'in düellodaki davranışları etik mi değil mi? Cansucuğum sen de olayın içerisindesin. Toparlayalım. Reklama gitmeden anketi açalım. Doğukan gidiyor geliyor, voltalara başladı. O kederli şu an, çok kederli. Ben ona bir görev verdim, gitti şu an. Şimdi şöyle, olayı iki farklı açıdan değerlendirmek lazım. Eğer yarışmacıların üzerindeki formaları çıkarırsak ve bugünkü davranışlara bakarsak, bana sorarsanız çok olağan dışı bir durum yok.
Evet.
Ama işin hikaye kısmına bakarsak, yani bir Survivor başından bugüne kadar izlediğimiz için kırmızı takımın içerisinde sezonun başından beri manipülatif ve spekülatif davranışlarla birçok yarışmacıyı aşağı çekme, sindirme ve ötekileştirme durumu söz konusu. Hedefe alınan yarışmacılar var. Bu sırayla başladı. Yani Adilhan'dan başladı, en son Yağmur'a kadar geldi. Yani Yağmur düelloya girdiğinde, Meryem'den önce girdiğinde Elif Yağmur'dan daha iyi bir yarışmacıdır fikri bize, izleyenlere devamlı kırmızı takım üzerinden empoze edildi. Şimdi burada Asena da kara listeye girmiş mi? Girmiş. Asena kara listeye girmeli midir? Yaptığı davranışlardan dolayı takım arkadaşları tarafından girme ihtimali en yüksek yarışmacı. Hani Asena olunca bir şey de söyleyemiyorum. Çünkü Asena da insanların sinir uçlarına çok dokunan bir yarışmacı. Ama işin sonunda iki kırmızı takım yarışmacısı düelloya çıkıyor. Peki biz eğer bu olayı takımsal düşünürsek, diyelim ki Asena çıktı düellodan. E döndükten sonra takıma ne gibi bir katkısı olacak? Yani Hikmet'in Asena'yı düşürmeye çalışmasının da kendi takımı için de bir faydası yok aslında. Ben o noktadayım biraz daha. Yani Asena'yı düşünüp sevip sevmemesi önemli değil.
Evet.
Dönen bir Asena Hikmet'e zaten bilenmiş bir şekilde dönecek. Ha, işin Asena kısmına geliyorum. Asena düellodan çok Hikmet'e takık. Yani Hikmet'le zaten dışarıda da bir arkadaşlığımız vardı falan diyor. Onlar artık dışarıda ne yaşamışlar ben bilmiyorum ama kız Hikmet'e takık. Yani Hikmet'in bir davranışında bakın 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 Hikmet ne söyledi, bakın bakın Hikmet ne yaptı. Ya düelloya konsantre değil bir kere. Hani ben Asena'yı düelloya konsantre görüyorum, Hikmet onu bozmaya çalışır. Hayır. E Hikmet de Asena'nın En ufak şekilde bozulduğunu anlayınca Hikmet'te de bir damar var, inat var biliyorsunuz. Bu sefer başlıyor ufak ufak yemlemeye. E her yemlediğinde de Asena o yemi de yiyor yani. Asena da hayır ben oyunumdayım da diyemiyor. Yani Asena'nın derdi de üzüm yemek değil bence.
Ama kız can derdinde orada.
Değil.
Değil işte. O da onun demeye
Değil.
Tamam ama o can derdindeyken Hikmet onu başka bir yerlere çekiyor.
Değil. Değil. Hala Hikmet'i kötüleme derdinde başka. Ben yarın nasıl Elif'i elerim? Ben yarın nasıl bu potadan çıkarım? Ben şu an Hikmet'i nasıl düşürürüm derdinde o da. Yani o şu an Meryem'i eleme elememe durumunda değil. Onun tamamen motivasyonu hala Hikmet'i kötüleme.
Kendini aklama.
Hala bakın ne yapıyor Hikmet. Bakın <coughs> destekliyor. Hikmet'in yaptığı bir şey yok aslında.
Kendini aklama derdinde.
Yani evet belki Furkan Dede'nin dediği gibi bir iki böyle biraz üste çıkmış olabilir. Hikmet zaten Asena'nın gitmesini istiyor ayrı bir şey. Meryem'in kalmasını istiyor ayrı bir şey. Niye onu düşünmüyoruz? Yani Asena'nın gitmesini istiyordan ziyade Meryem'in kalmasını istiyor olamaz mı?
Ama burada bak hayır Meryem'in Meryem'in kalmasını istese bile hani burada Hikmet şöyle de bir davranışta bulunabilirdi mesela.
Meryem'in kalması çok umrunda mı Hikmet'in?
Sadece oyuna konsantre olup atışlarla ilgili hayır biraz da Asena'yı da bozmaya çalışan çabaları da var Hikmet'in. Yani mesela kazanır kazanmaz bravo Meryem işte bu gösterdin ona gününü falan. Hani oralara da gidiyor yani bir Asena'yı istemiyor adam abi.
O zaman o zaman
Bu, bu
Ya tamam da
lütfen
İşe yaradığını
takım net.
tamam da bak
Yani.
lütfen lütfen şu
şimdi.
görüyor.
Ya
Yaptığının işe
soruyu sormak istiyorum.
daha geçen hafta Hikmet Batuhan Gökgöz karşısında Poyraz'ı desteklemiyor muydu?
yaradığını görüyor.
Ya takım arkadaşının karşısında
Evet.
Belki Batuhan
Poyraz'ı
O da
umurunda değildir.
desteklemiyor mu?
yanlış, bence yanlıştı.
Ayşe de gitti mesela ona destek vermedim. Ya bunlar olabiliyor değil mi? Bence bizim masanın konusuna böyle uğrarlar. Aa falan. Ama etik değil, metik değil.
Değil, etik değil. Bir soru, bir
Ya
Çok garip geliyor
soru
şimdi şöyle
bana bu
soracağım.
eğer biz
konular.
Çok
takımın
Çok
kilit bir soru.
peşindeysek,
Çok kilit bir
garip geliyor bana.
bak eğer biz eğer biz takımın peşindeysek hazır mı anket açıldı mı?
soru. Bana hiç garip gelmiyor.
E, açıldı. Bir, bir otuz saniye istiyorum Ceren'cim. Açalım artık ona göre anonsu atacağım. Öyle döneceğim çünkü reklama yani. E, tamam. E, şimdi efendim şöyle reklama da gitmemiz gerekiyor. Çok özür dilerim.
Kilit bir soru gelecek.
Gelecek ama reklamdan sonra önce
Ben, ben de gitmeden bambaşka bir şey söyleyeceğim
Kilit soru
önce şunu söyleyeceğim.
bir ara.
çok önemli.
Efendim Survivor Ekstra hemen aşağıda görüyorsunuz. Survivor Panorama Instagram hesabına giriyorsunuz. Çok kısa bir süre içerisinde anketimiz açılacak. Hikmet'in düellodaki davranışları etik mi değil mi diye soruyoruz. Reklamlardan sonra da sonuçları açıklayacağız efendim. Survivor Ekstra'yı reklama yolluyoruz.